Bu aşkın uğruna ne yaşadık? Bazen oldu güldük, bazen ağladık. Bir an bile olsa dargın kalmadık. Ayırırsa bizi ölüm ayırır. Bizi bizden ancak ölüm ayırır. Kim ne derse desin ayıramazlar. Yalan dolan sözler kandıramazlar. Bizi bu sevdadan kandıramazlar. Ayırırsa bizi ölüm ayırır. Bizi bizden ancak ölüm ayırır. Bir anlık hevese gönül verdim. Ayrı kalalım hiç düşünmedim. O hayatı böyle yaşadım ki. Ayırırsa bizi ölüm ayırır. Bizi bizden ancak ölüm ayırır.
Bırakır mıyım? Sen benim boynumu büktükten sonra seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dikseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dikseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Bırakıp gitmeyi düşünmez, güneşin parlamaz gelmez sabahın. Bırakıp gitmeyi düşünmez, güneşin parlamaz gelmez sabahın. Diline düşersen dostun düşmana, seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım?
Kurşuna dikseler senin yüzünden, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır mıyım? Kurşuna dikseler senin yüzün, bir damla yaş gelmez inan gözümden. Ölmeyi kafama koymuşum zaten. Seni bu alemde yaşatır mıyım? Seni bu alemde yaşatır.
Helal olsun. Ağzına yüreğine sağlık. Kimse bilmez anlarımı sormuyor. Ayırdılar seni benden nedensiz. Günler geçmez yaşayamam ki sensiz. Seni sevmek yasak olsa değersiz. Sensiz taşıdım bu can değersiz. Sensin benim kaderim, sensin derdim kederim. Başımı alır giderim. Diyar diyar, eller ne derse desin, vazgeçemem benimsin. İsterse ölüm gelsin. Diyar diyar. Yavaş. Bu arada Hüseyin kardeşimize canı gönülden keşke armağan ediyor. Böyle bütün misafirlerimize gelsin diyoruz. Helal olsun. Aramızda engeller var sıralı. Toparlanamaz gönlüm kara sevdalı. Eksilmez ezelden başım dumanlı. Ayırdılar seni benden nedensiz. Günler geçmez yaşayamam ki sensiz. Seni sevmek yasak Sana yersin, sensiz taşıdım bu can değersin. Sensin benim kaderim, sensin derdim kederim. Başıma alır giderim. Diyar diyar ellerde derdim. Diyar diyar. Evet, şimdi Burhan kardeşimize geliyor. Ben ağlarsam yalnız ağlarım. Ondan sonra bizim Fransa'ya gelecek Abdullah'ı. Ben ağlarsam yalnız ağlarım. Göstermem gözyaşlarımı, göstermem kimselere. Ben ağlarsam yalnız ağlarım. Göstermem gözyaşlarımı, göstermem kimselere. İnanamam, güvenemem, sırlarımı söyleyemem. Neler çektim, neler gördüm ben. İnanamam, güvenemem, sırlarımı söyleyemem. Neler çektim, neler gördüm ben. Dinle şu sırları, dinle. Fırtınalar kopuyor yine. Düştüm bir zalim eline. Acımadı gençliğim, aldı gitti her şeyi. Oh, düştüm bir zalim eline. Acımadı gençliğime, aldı gitti her şeyimi. Ah, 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 ah. Evet şimdi sağ olun. Resul gel kardeş.
Atabilsem atamıyorum. Seni gözlerimde Silebilsem, silebilsem, silemiyorum. Ayrılığın sebebini, sebebini bilemiyorum. Sensizliğin acısını, acısını çekemiyorum. Gelirsin diye koştum camlara, dönersin diye çıktım yollara. Yoksun, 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 yine yoksun, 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 yine yoksun. Yine karanlıklar çöktü yine, ben sensizim, kimsesizim. Ayrılığın sebebini, sebebini bilemiyorum. Gelirsin diye koştum camlara, dönersin diye çıktım yollara. Yoksun, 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 yine yoksun, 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 yoksun. Ay, yine yoksun.
Özellikle Murat Hasan'a gelsin o parça. Hasan Torun'u selamlıyorum parçayla. Yeah.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar.
Teşekkürler. Sağ ol koçum benim. Sağ ol.
Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavganla barışamadım. Uçup gitti mutluluk, kavuşamadım. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Ah. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar yanar.
Evet, bu parça özellikle Murat'la sana geldi. Candan yürekten geldi.
Sağ olun, var olun. Herkes otursun yerlerine. Gelin ve damat gelsin.
Ve bugün şeyde gönlü yapmamız biraz. Tabela geç kardeşim. Çocukların arkadaşından başlayacağız. Öyle bir mesaj geldi bize. Tamam kardeşim. İlyas'tan geç kalan güvesinden 50 lev. Sağ ol güzel kardeşim. Singay Mehmet'in çocuğundan 50 lev. Sağ olsun. Tatar'ın Ahmet'in kızından 30 lev. Çocuğundan. Baka'dan 30 lev. Sebahatko'dan 40 lev. Sağ olsun. Yıldız Anası'ndan 50 lev. Sağ olsun. Ahmet dayısından 30 lev. Kızın Kerime ablasından 50 lev. Sağ olsun. Kızın Zilka ablasından 50 lev. Naime ablasından 50 lev. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gumba'dan pişiren gumbasından 50 lev. Tamam'dan 30 lev. Faik'ten de 50 lev. Sağ olun, var olun güzel kardeşim. Geçirelim maskeyi, yine oynayacağız. Alifi geliri. Sağ olsun, var olsun Alifi. 70 leva. Sağ ol güzel kardeşim.
Şükriye'den, Şapat'tan 30 lev. Günay'dan 30, Tunar'dan de Aydın arasından 30. Bak bu masa kalksın, birinci masa, ikinci masa, üçüncü masa, dördüncü masa tabi sıralan gitsin. Hasan'dan 30 lev. Sağ olsun. Ahmet geldi. 20, 40, 60, 80, 100. Sağ olsun, var olsun Ahmet. Cüsser arasından da 50 lev. O da sağ olsun. Kadir Ağası'ndan 100 lev. Kani ablasından komşudan 50 lev. Güler'den, kızından Ayşe'den 50 euro. Türkan kızından, büyük kızından 50 lev. Sağ olsunlar, var olsunlar. Güzel bir oyun havası onlara. Efendim, sağ olsunlar, var olsunlar. Erol'un gelininden Bakki'den 70 lev. Sağ olsun, var olsun Paşki. Nevin havasından da 50 lev. Kızın İsmail ağasından 40 lev. Selahattin'den de 30 lev. Hafız'dan da 30 lev. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kızın Kın ablasından da 40 lev. Kızın Meyrem ablasından 40 lev. Sağ olun, var olun. Kızın ablasından Dudu'dan 100 lev. Güzel bir oyun havası onlara. Dudu'ya. Efendim. Sağ olun. Kızın Hüseyin ağasından da 100 lira. Sağ olsun, var olsun, güzel bir oyun havası onlara.
Sağ olun, oynadınız. Sırada Ceki'den 50 lev, sağ olsun Ceki. Zümbül'den 50 lev, sağ olsun. Mire ablasından, Taşiye'den. Taşiye ablasından. Ha, Taşiye Mire ablasından 20, 40, 60, 80, 100. Deniz Kızı.